Deniz için bir yayın açtık. beş dakika. Ama kendini göstermek istemiyormuş değil mi aşkım?
Arkadaşlar çok teşekkür ederim geçmiş olsun dilekleriniz için. Ama iyiyim. Bu sağlık problemi değil çok şükür. Tamamen keyfi, e, hani istediğim bir şey vardı, onu yaptırmak istedim.
Keyfi.
O yüzden teşekkür ederim ama. Dur aşkı şöyle yapayım çünkü bu buram acıdı. Güzel mi?
Güzelsin be.
<laughs> Video atmışsın ya. <laughs>
Hmm. İzledin mi sen onu? Hmm.
İzledim, kanalı atmışsın. Of gelme.
yüz, yüz dakika gelirse sevgilimi göstereceğim. yüz dakika.
<laughs> Ay ben de artık şey. Arkadaşlar iki yüz beğeni gelirse. Tövbe estağfurullah. Ay, iyi şaka yaptın tabii ki.
Thank you.
Neler aldın bana ablacığım?
Vallahi ne aldım? Bir, bir şey almadım aslında çok.
Ay şu bir poşet dolusu şey almışsın, ben ne yaptım?
Yok şişik diyor öyle.
<coughs> Hiç istemiyorum ki. Gözüm hiçbir şey görmüyor.
Ben görüyorum. Onlar da görüyor.
Ama ben görmüyorum.
Şimdi?
Eski ben miyopum ya.
Ee, arkadaşlar merak ettiğiniz için açtım beş dakika. Şimdi
Mertölü artık gidecek. Mertölü dinlenecek. Sabah gelecek alacak benim.
maalesef
Burada bir kişi refakatçi kalabiliyor.
refakatçi koltuğumu almışlar.
<laughs> Merve çöktük oldu.
Dur, ne yapıyor lan? Uyuyor Deniz. Oo aşkım çok kan akmış.
Uyuyorsa şey yap. Çöktük oldu.
Dur, ne yapıyor lan?